Hemen bir soru sormak istiyorum. Malumunuz yani ister istemez tartışılması için erken deniliyor. Tamam, kabul. Hepimiz bunu kabul ediyoruz ama tartışılıyor. Buna da biraz şimdi CHP'nin verdiği fotoğraflar, yapılan çıkışlar da neden olabiliyor. Haliyle benim de sorduğum soru şuydu Alaaddin Bey. Bugün gördüğümüz fotoğraf işte CHP İl Örgütü'nün ilçe başkanlarıyla İmamoğlu'na destek mesajı verdiği fotoğraftı. Bir diğer görselimiz de var ki onu da Kemal Bey'e sormadan önce ekrana getirelim arkadaşlar. Bir iddia ortaya atıldı. Gerçi ortalık iddialarla <laughs> kaynıyor ama yine de doğru mudur değil midir bilmesek de hemen paylaşmak istiyoruz. Deniliyor ki, kaynak da vereyim, İsmail Küçükkaya dile getirmiş. Çünkü CHP Genel Merkezi ile Ekrem İmamoğlu arasında işte bir diyalog geçtiğini savunuyor daha yeni. Onun iddiasına göre İmamoğlu demiş ki bu siyasi yasak iddiaları üzerine CHP beni Cumhurbaşkanı adayı göstersin. Ya böyle bir talepte bulunmuş İmamoğlu onun dediğine göre. Ve iki kaynaktan da diyor ki Küçükkaya, ben teyit ettim bu bilgiyi iki kaynaktan, böyle bir durum var. Şimdi bu ne kadar doğrudur Kemal Bey? Yani siyasi yasak iddiaları tamam gündemde ama şimdiden İmamoğlu'nu aday ilan edip işte Mansur Yavaş'ı belki kimilerine göre ekarte etmek, yani İmamoğlu'na zarar verir mi? CHP'ye zarar verir mi? Sonrasında bu siyasi yasak kesinleşir mi ya da aksine bir geri adım mı olur? Bu meseleye tüm bu sorularla birlikte nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi şöyle önce adaylığın tartışılıp tartışılmamasından başlayalım. Alaaddin abi dinledim, baştan sona yetiştim. Söyledikleri çok haklı. Fakat yani ne olursa olsun bu tartışılacak. Yani bunun tartışılmama ihtimali yok. Geçtiğimiz seçimde de tartışıldı. Israrla Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını, aslında aday olmak isteğini bildikleri halde tartıştılar. Üstelik denk değillerdi. Yani bir genel başkan, yani karar verici kişi, karar verici kişiye karşı rekabete bile girdiler. Yani karar vericiyi kendisinden vazgeçip başka bir adayı aday göstermesi için, ikna etmek için rekabete bile girdiler. O kadar net bir durumdayken bile bu rekabet yaşandı. İttifak partilerine güvenerek, ittifak liderlerine, karnımızdan konuşmayalım, Meral Akşener'e güvenerek Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu rekabete bile girdiler. Şimdi iki tane denk güç var. Yani denklik nereden geliyor? Bir tanesi partide çok hakim bir konumda, şu anki mevcut yönetimin üzerinde hakimiyet olan, yani mevcut yönetimi emanetçi olarak oraya oturtmuş bir Ekrem İmamoğlu var. Bütün planını, o kongreyi, kurultayı, her şeyi, Özgür Özel'i vesaireyi Cumhurbaşkanı adayı olmak için zaten planladı. Yani oraya kendi bakış açısından ki bu bakış açısıyla kendi açısından çok da haklı. Bütün yükü ben çektim.
Bütün yapılacak işleri ben yaptım. Bütün eleştirileri de ben üstüme aldım. Tabii ki ben aday olacağım diyor. Sen o koltuğa ben oturttum diyor işin özü. Tabii ki ben aday olacağım diyor. Öbür tarafta da sokakta Ekrem İmamoğlu'nun da bir tık önünde popülerliğe sahip olduğu görünen ve ben sağdan da yani rakipten de oy alıyorum. Tamam belki kendi tabanımızdan senin kadar oy alamayabilirim ama ben rakipten oy alıyorum. Benim aldığım oy her oy iki oy diyen bu açıdan da çok haklı gözüken bir Mansur Yavaş var. Bu tartışılır tabii ki, yani bu rekabet tabii ki tartışılır. İş yerlerinde insanlar şeflik için birbirlerine neler yapıyorlar. Bu Cumhurbaşkanlığı yani öyle kimseye böyle ikram edilecek, tamam bu sefer ben olmayayım da sen ol denilecek bir şey değil. Bu tartışılacak. Bunun tartışılmaması insan doğasına aykırı. Yani o komplo teorilerindeki gibi robot siyasetçiler tarafından yönetilmiyorsak bu tartışılacak. Başka bir yolu yok. Ama bu tartışmayı üslubuyla, usulüyle idare etmek önemli.
Edilebiliyor mu sizce CHP'de?
Edilemiyor. Yani şu anda çok çok kötü yönetiliyor. Özgür Özel Ekrem İmamoğlu adayımız dese belki Mansur Yavaş ayrılacak partiden. Gittiği zaman da Mansur Yavaş o Kılıçdaroğlu'nun kurduğu taban ittifakında oraya gelen seçmen, yani bir önceki, iki önceki seçimde CHP'ye oy vermemiş, o taban ittifakıyla birlikte CHP'ye oy vermeye başlamış seçmen de Mansur Yavaş'la birlikte gider büyük ihtimalle. En azından bir kısmı gider. Özgür Özel de bu ben birinci partiydim, şimdi değilime mahkum kalır. O yüzden Özgür Özel ne onu açıklayabiliyor ne oraya sakin ol diyebiliyor. Çünkü böyle bir otoritesi yok. Ne partide böyle bir otoritesi yok Özgür Özel'in. Ya Allah aşkına yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu yüzlerce kere eleştirdiler. Hatta zayıflık olarak gördüler nezaketini. O kadar nezaketli bir genel başkandı. Ama onun önünde kurultayda bu tartışma yapılamazdı mesela. Yani bir genel başkanın önünde iki tane belediye başkanı birbirine laf sokar mı ya? Genel başkan öbürünün omzuna kafasını koyar mı ya? Yani susturmaz mı orada, bir bakışıyla susturması gerekmez mi? Susturamaz çünkü bir tarafının ona minneti yok. Mansur Yavaş'ın ona bir minneti yok. Onun seçilmesinde hiçbir dahli olmamış. Hatta partiye gelmesinde kapılı kapılar arkasında eleştirmiş, ne işi var bu sağcıların gibi. Öbür tarafta onu koltuğa oturtan adam var. Oraya hiç lafı geçmiyor.
Özgür Özel'in bu süreci yönetebileceğini hiç zannetmiyorum. Bir taraftan da yaptıklarından dolayı da bir güvensizlik var. Adaylarda da, bu konuşulan adaylarda da ona karşı bir güvensizlik var. Yani ben adım gibi eminim Ekrem İmamoğlu'nun aklından ya da ekibinde bu mutlaka konuşuluyordur. Yani Özgür Özel işi sürece yaymaya çalışıyor. Çünkü bize siyasi yasak gelecek. Onu bekliyor. Onu umut ediyor. Kendisi o zaman madem öyle gel CHP'nin genel başkanıyla yarışacaksın diyebilir. Bunu düşünüyor olabilir Ekrem İmamoğlu. Mutlaka aklından geçiyordur. Bu açıdan güvenmiyor. İkincisi, yine konuşulan bu normalleşme üzerinde. Nedir bu normalleşme? Yani sınırı ne? Nereye kadar normalleşeceğiz? Bunu hiç bilmiyoruz. Yani en son AK Parti rejiminin yurt dışında verdiği rüşveti savunacak kadar normalleştik. Daha ne kadar normalleşeceğiz? Bunun sınırı belli değil. Mesela bu normalleşmenin içerisine parlamenter sisteme dönüp Cumhurbaşkanını parlamentoya seçtirip iki Cumhurbaşkanını bir adayını birden refüze etmek var mı? Bu sınır nereye kadar uzanıyor yani? Tayyip Erdoğan'la anayasa yapmaya kadar uzanıyorsa buraya gidecek demektir. Bunu bence iki aday da düşünüyordur. Düşünmüyorlarsa ekiplerinde bir eksiklik vardır.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanı parlamento seçerse ne Ekrem İmamoğlu'na gerek var, ne Mansur Yavaş'a gerek var. Yani rekabete gerek yok. Grup birini belirler, birini seçtirir.
Evet, tabii.
Rekabete gerek yok. O açıdan Özgür Özel'in bu süreci yönetebilecek tecrübesi olmadığını kurultayda gördük. Çok net gördük yani. Bu süreci yönetecek tecrübesi yok. Tecrübe konusunda yanılıyorsak süreci yönetmek istemiyor demektir. Bu şekilde yönetilmez çünkü bu.